Gündem Fenerbahçe'den bomboş bir odadan sizlere selamlar, sevgiler göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama isteğimi biliyorsunuz. Öncelikle kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak ki bu arada çoğul konuşuyorum, bazen böyle saçmalıyorum. Destek vermenizi de isteyeceğim arkadaşlar. Sebebi de şu, Fenerbahçe'yi yakından takip ediyorum ve kaldı ki 25 yıllık bir gazeteci olarak birçok kez de Fenerbahçe maçları anlatmış kişi olarak istiyorum. Yani isteyenin bir yüzü olmayanın bir yüzü kara olsun diyeceğim. Fakat sizler azar azar geliyorsunuz. Evet, videolarımızı izliyorsunuz, ilgi gösteriyorsunuz ama abone olarak, beğeni atarak katkı vermeniz daha kıymetli. Çünkü sayenizde hem sayımız çoğalmış olacak, abone sayımız, hem de dünyanın öbür ucunda yaşayan Fenerbahçeliler de buluşmuş olacak. Çünkü YouTube algoritmasında böyle bir durum var. Ne kadar çok aboneniz varsa videolarınız ona göre öne alınıyor. Sizler için küçük, bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra direkt Fenerbahçe'nin gündemine girelim. Sarı lacivertli ekipte neler oluyor? Öncelikle kıymetli iki galibiyet peşi sıra geldi. Yeniden rekorlar yazdıracak ama ötesinde çok formda olan bir Galatasaray'da atlamamak lazım. Onu yakalamalı ve üzerine geçmeli. Şimdi daha önceki videomda sizlere Mourinho'nun Türkiye'yi seçme sebebini açıklamıştım. Adam Arabistan'dan gelen 3 yıllık 150 milyon euroluk teklifi reddetti ve dediler ki paracı bir teknik direktör işte olmadığını buradan görüyoruz. Evet, marka bir isim, marka isimlerde ucuz olmaz. Fakat Arabistan'ı yerine Fenerbahçe'yi tercih etmesinin iki sebebi vardı. Bunlardan biri kariyerini Fenerbahçe şampiyon yaparak yükseltmek, hani ben Mourinho'yum dedirtmek. İkincisi de henüz Arabistan piyasasına düşmediğini göstermek. Ama o Mourinho şu anda Galatasaray'ın gerisinde. Türkiye'yi ve takımı tanıması, özellikle Türk futbolunu tanıması biraz zaman aldı. Bu zaman zarfında Fenerbahçe puanlarını eritti ama çıkışa geçti. Bundan sonra da durdurulacağını pek düşünmüyorum. Trabzon'u yenmeyeni dövüyorlar. Tam da böyle bir sözün üzerine Trabzon deplasmanında puan bıraksaydı farklı cümleler kurabilirdik. Fakat şunu ilave edeyim ki her ne kadar kötü de olsa Trabzon bir derbi deplasmanıydı. Fenerbahçe kazanmak için sahaya çıktığından dolayı savunma açıkları verecektir ki Trabzon'da savunma açıkları veren, yani onlara geniş alan bırakan takımları seviyor. Daha ziyade Anadolu takımları kapandıkları için Trabzon o engelleri aşamıyor ve Fenerbahçe karşısında etkinliklerini ortaya koydu. Fakat kazanan daha güçlü olan Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devre arası için devam ediyor. Zaten transfer haberi vermese kimse izlemiyor. Biz de bu doğrultuda önlemimizi alıyoruz. Kimi zaman başlıklarımızı da transfer üzerine atıyoruz ki içine girin, Fenerbahçe'yi konuşalım diye. Kimi zaman fikirlerinizle başvurmak istiyorum fakat bazı arkadaşlarımız Fikir yürütmektense daha ziyade alttan alttan saydırmakla meşgul oluyor. Oysa ki futbol konuşmak istiyoruz. Fenerbahçe'de çok ciddi 3 transfer gelişmesi var. Bazı detayları var aktaracak olduğum ve iç transfer piyasasına çok girmeyeceğim. İki futbolcu üzerinde yoğunlaşacağım. Bu detayları sizlere aktaracak oldum. Güzel bir video geliyor. Sonuna kadar izlemede kalmanızı da rica ediyorum. Filip Kostic'ten başlayalım arkadaşlar. Beklentinin üzerinde bir sol bek performansı gösterdiği için Ocak ayına kadar Kostic'i sol bekte oynatması beklenilen Mourinho var. Diabala haberine gelelim. Şimdi bu konu hakkında Fenerbahçelilerle etraflıca görüşmeyi yaptım. Hani dünkü videomda da ifade etmiştim ya, bugünkü videomu işaret ederek sağlıklı bilgiler aktaracağım diye sırf bu görüşmeleri yapmak için kullanmış olduğum cümleydi. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de etiket hastalığı var. Marka olsun, son durumu ne olursa olsun hayal kırıklığı olmuş olmamış önemli değil. Takımlar genelde bu tür hamleler yaptığında müthiş hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Müthiş hayal kırıklığı yaşayabiliyor. Bu sezonki performansı da hayal kırıklığı olan Diabal'dan bahsedeceğim. Evet, daha önceki sezonlarda atıyor, attırıyordu ama bu sezon maalesef performansı önceki sezonları aratır oldu. Ben bu transferin olmayacağını düşünenlerdendim ki Fenerbahçe'nin listesinde olmadığını öğrendim. Fakat fakatı var. Fenerbahçe aynı takımdan başka bir ismi istiyor. Çok ciddi şekilde yakın markajı almış, ilgileniyor, durumunu takip ediyor. Ama ilerlemiş bir görüşme yok. Yani transfer henüz ileri boyuta taşınmadı. Sebepleri var çünkü Sarı Lacivertli ekibin elinde 13 yabancısı bulunuyor. Bazılarından çıkması lazım ki istediği transferleri gerçekleştirebilsin. Şimdi bir Zalewski isminde futbolcusu var ve Polonyalı futbolcu ayrılmak için imza atmıyor çünkü bonservisi elinde olacak ve bonservisi elinde olmasının avantajını mali yönden yaşamak istiyor. Belli ki bu çünkü oynatılmıyor. Yani imza atmadığı için kesik yiyor. Böyle bir durum söz konusu. Fenerbahçe oyuncunun durumuyla tıpkı Beşiktaş'ın da olduğu gibi yakından ilgileniyor. Durumunu soruyor. Ama dediğim gibi ilerleyen bir görüşme olmadı. Ya doğrusu transferinde ilerleme söz konusu değil. Şu anda sadece takip ediyor. Yani transfer için hamlesini henüz yapmış değil. Edindiğim bilgi bu yönde. Fakat gündemini aldı. Zaten Galatasaray oyuncunun transferini gerçekleştiremeyince Şalai'yi almıştı ki bu noktada oyuncu gelecek sezon bonservisi elinde olacağı için Galatasaray'a hayır dediğini öğrendim. Devre arası nasıl olacak? Şimdi sezon sonu bonservisi elinde olacak. Oyuncu imza parası ve güzel tatlı bir rakam kazanmak isterken devre arası cüzi bir miktarda onu çıkarmak isteyecek olan Roma olacaktır. Fakat oyuncu ne diyecek? Galatasaray'a hayır demişti. Acaba tekliflerde hayır diyecek mi? Şimdi bu oyuncuya talip olan takımların yapması gerektiği şey Başta Roma'dan hani cüzi miktarda bir bonservis ödeyerek oyuncuyu alabilir ama oyuncuyu da ikna etmesi lazım. Onu tatlı rakamlarla ikna edebilirler. Hani imza parası artı diğerleri. Diyeceksiniz ki bonservis elinde gelmiyor, nasıl olacak? İşte o şekilde gelecekmiş gibi ikna edilmeli. Yoksa zor bir futbolcu. Şimdi 22 yaşında sol kanat oyuncusu, zaman zaman sol bekte oynatılıyor ama şöyle düşün, Kostic gibi düşünün. Aslında belki ofansın solu ve milli takım oyuncusu. Fenerbahçe'nin sol kanadına bakalım. Tadic sezon sonu sözleşmesi bitecek. Maxim ki kiralık, aynı şekilde Kostic de kiralık ve bu transferi kolaylaştıracak iki sebep var. Bunlardan biri Mourinho'nun eski hocası olması. İkincisi ise Szymański'nin milli takımdan yakın arkadaşı olması. Tabii ki bunlar etkili ama para daha etkili. Futbolcuyu deliğinden çıkaracak olan şey paradır arkadaşlar. Transferde ileri boyuta gitmeyen fakat şu anda durumunu sorgulayan Fenerbahçe yakından takip ettiği bu ismi devre arası kadrosuna katabilir ya da bakın ya da sezon sonunu bekleyebilir. Fakat Beşiktaş sezon sonu beklemek istemiyor. Bunu da belirteyim. Medina karmaşası var. Gelelim Medina olayına ki ben daha evvel de açıkladığımı düşünüyorum. Aynı dediğim şartlar altında devam ediyor. Fenerbahçe için oyuncu dükkanı kapattı. Son kupa ve lig maçında forma giymemişti ve sebebini de hocası açıklamıştı. Oyuncunun diyor aklı bizde değil. Yani kafa bizde olmayınca oynamıyor demek istedi. Yani futbolcu Fenerbahçe için gemileri yaktı. Sözlü olarak anlaşma sağlanmıştı. Fakat benim anlamadığım şey ise oyuncuyu sezon başına niye vermediler? Sezon başına vermiş olsalardı parayı bir o kadar erken almış ve futbolcunun da bu şımarıklığıyla uğraşmış olmayacaklardı. Ha diyebilirsiniz ki taraftar baskısından çekilmiş Boca Juniors olabilir ama bu tür takımlar genelde futbolcu yetiştirip iyi bedellere satarlar. Niye çekindiler anlayabilmiş değilim. Devre arasına kadar futbolcu sakatlanırsa veya başka şeyler yaşarsa Fenerbahçe bu transferden vazgeçebilecek. Vazgeçtiği gibi Boca Juniors'un elinde patlamış transfer olacak fakat iyi de bir isimden, genç bir futbolcudan bahsediyorum. Fenerbahçe'nin 8 numarasına ilaç olur. Ayrıca Talisca arkadaşlar, bir arkadaşımızın yorumu, bir başka arkadaşımızın da yorumu var. Onları sizlere aktarayım. Talisca artık PTT 1. Lig'de oynayacak düzeye gelmiş bir futbolcu. Hayır, asla öyle değil çünkü futbolcu Al Nassr'da döküyor, döktürüyor. Yani Al Nassr'ı sırtlayıp götüren futbolcu hala Talisca. Bakın Ronaldo'nun oynadığı takımın en skorer futbolcusu hala Talisca. Bir başka arkadaşımız da şunu söylüyor. Zalewski ve Talisca'yı alalım, şampiyon olalım. Ben de katılıyorum. Bir başka habere geçelim. Osayi Samuel sözleşme görüşmeleri henüz başlamadı. Bu konuya da çok değinmeyeceğim ki videom uzamasın. Daha önce de aynı bilgiyi vermiştim.
Eş durumu diyelim. Müstakbel eşinden dolayı Türkiye'de oynamaya sıcak bakmıyor. Fenerbahçe'nin teklifi 1,5 milyon euro. Oyuncu Fenerbahçe'den 4 yıllık sözleşmeyi istiyor. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Fakat umutlu muyum? Şu an için değilim. Ama İrfan Can Kahveci ile ilgili başka gelişmeler var. İrfan Can Kahveci'ye Fenerbahçe teklifini yaptı. Oyuncu tarafı da sıcak bakıyor. Zaten İstanbul'da kalmak istediğini de belirtmişti ve ondan gelecek olan cevabı bekleyen Fenerbahçe yönetimi olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.